Gaziantep'li fizyoterapist Zeynep Büyükardıç geçen yılki deprem felaketinde enkaz altında kaldı. Bir kolunu ve bir bacağını kaybetti. Mesleğine duyduğu tutku onu hayata bağladı. Proteziyle ayağa kalktıktan sonra Türkiye'nin ilk ampute fizyoterapisti olarak işine döndü. Büyükardıç şimdi başka deprem mağdurlarını tedavi ediyor. Şimdi onun hikayesiyle devam edelim.
Ben mesleğine aşık olan bir insanım. Çok seviyorum. Ve benim enkaz altında ilk söylediğim, ilk sorduğum soru mesleğimi yapabilecek miyimdi? Çünkü kolumun gittiğini biliyordum. Şu anda da halen yapabiliyor olmak o kadar iyi geliyor ki, beni o kadar motive ediyor ki. Ve ben biliyordum. Yani beni tek kurtaracak şey mesleğime devam etmek olacak.
Zeynep Büyükardıç dokuz yıllık bir fizyoterapist. Gaziantep'te yaşayan kadın deprem felaketine kadar engelli çocuklarla çalışıyordu. Onlarcasını deneyimi ve sevgisiyle hayata bağladı. Çocukların ailelerine hepimiz birer engelli adayız diyor, eve kapanmayıp hayata karışmalarını istiyordu. Büyükardıç geçen yılki depremde enkaz altında kaldı. İki gün sonra kurtarıldığında bir kolunu ve bir bacağını kaybetmişti. Ancak mesleğine duyduğu aşk hayata tutunmasını sağladı. Proteziyle durmadan çalıştı. Yürümeye, günlük işlerini tek başına yapabilmeye başladı. Bununla da kalmadı. Türkiye'nin ilk ampute fizyoterapisti olarak mesleğine döndü. Zeynep Büyükardıç şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Ortez Protez Merkezi'nde görev yapıyor. Kendisiyle aynı kaderi yaşayan başka deprem mağdurlarını tedavi ediyor. Hikayesiyle onlara örnek oluyor.
Zeynep Hanım çok güzel bir insan, mükemmel bir insan. Neyi anlatmak istediğimi söylemeden, yani gözlerimin içine bakınca resmen bütün duygularımı anladı.
Eskiden de çok gezen bir insandım. Hani markette geziyorum, A V M'de geziyorum, kafede oturuyorum, kahvemi içiyorum. Protezimi gizlemiyorum. Protezli bir insanın da böyle gezmesi, alışveriş yapması, ne bileyim eğlenmesi bir süre sonra artık onları da normal gelmesi gerekiyor. Yani biz varız, buradayız, hala dışarıdayız, evlere kapanmadık. Ee, bizi görün demek aslında o.